Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Toyota'nın Nisan ayı fiyatları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak Corolla ile başlayacağız. bir beş Vision manuel aracımız yedi yüz yirmi üç bin beş yüz liraya çıktı. on beş bin liralık zam uğradı. Bu aracımızın otomatik şanzımanlısı yedi yüz elli dört bin sekiz yüz liraya çıkmış durumda. Fiyatlar bu şekilde yükseliyor arkadaşlar. En pahalısı ise Passion X-Pack Multidrive S otomatik şanzımanlı bir milyon dokuz bin beş yüz elli liraya çıktı. Corolla'da da bir milyon rakamını maalesef artık görmüş olduk. Ortalamada da bu araçlarda otuz kırk bin lira civarı zam yapılmış. Geçelim Toyota Corolla Hibrit'e. Hibrit'te de Dream otomatik şanzımanlı aracımız dokuz yüz altmış bin liraya çıktı. Yine fiyatlar yükseliyor. En pahalısı bir milyon doksan yedi bin lira. Buralarda da ortalama otuz bin lira civarı zamlar yapıldı. Geçelim Toyota Corolla Cross'a. Bir beş Hibrit Flame otomatik şanzıman aracımız bir milyon elli sekiz bin sekiz yüz lira, kırk bin liralık bir zam burada görmüş olduk. Bir diğer aracımızda da Flame X-Pack var. Burada bir milyon doksan bin iki yüz lira, elli bin lira civarı zam da bu araçta var. Fiyatları gördüğünüz gibi inanılmaz derecede yüksek. Geçelim Yaris'e. Toyota Yaris Cross'ta bir beş Dream Multidrive S aracımız dokuz yüz on iki bin altı yüz liraya çıktı. kırk iki bin lira civarı zam var. bir beş Dream Multidrive S bu sefer Dream X-Pack paketimiz tabii ki de dokuz yüz otuz üç bin üç yüz lira. Bu araçta da zammı gördük. Flame X-Pack'te dokuz yüz yetmiş iki bin beş yüz lira, kırk bin lira civarında bu araçta zam var. Yeni Toyota Yaris Cross'ta da bir diğer aracımız tabii ki de hibrit versiyonları. Bu araçlar da inanılmaz derecede yüksek. dokuz yüz doksan altı bin dört yüz liradan başlayıp bir milyon yüz yetmiş sekiz bin liraya kadar çıkıyor. Gelelim Toyota C H R'a. Toyota C H R'da hibrit paketimiz var. dört nokta ikilik önden çekişli versiyonumuz bulunuyor. Flame paketi dokuz yüz doksan dört bin sekiz yüz elli lira. Bu araçta zam yok. Bir diğer paketimizde bir milyon yüz yedi bin üç yüz elli lira Passion paketi bulunuyor. Fiyatlar bu şekilde yükselerek gidiyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede de Toyota'da da fiyatları gördük. Geçelim Toyota Yaris'e. Bir sıfır Vision benzinli aracımız bu ayda da yok. bir beş Dream paketli otomatik aracımız yedi yüz altmış üç bin altı yüz elli lira. Bu araçta yine on beş bin lira civarı zam var arkadaşlar. Fiyatlar bu şekilde yükseliyor. sekiz yüz elli altı bin dört yüz liraya da Flame X-Pack aracımızı görmüş olduk. Ortalamada yine yirmi bin liralık zamlar yapılmış. Ne düşünüyorsunuz? Fiyatlar çok yüksek. Son olarak geçiyoruz tabii ki de Toyota Hilux'a. iki nokta dört dört çarpı ikilik önden çekişli aracımız manuel şanzımanıyla Adventure pakete sahip dokuz yüz otuz dokuz bin beş yüz lira zam yok. Güzel haber. Adventure'ın otomatik şanzımanlısı dokuz yüz yetmiş bin elli lira. Bunda da zam yok. Fiyatları yükselerek ilerliyor. bir milyon yüz elli altı bin dokuz yüz elli liraya kadar çıkıyor.
Zam yapılmamış Hilux'ta. Bu tabii ki de dediğim gibi güzel bir haber. Ne düşünüyorsunuz Toyota'nın fiyatları hakkında? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Detayları oradan konuşalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Toyota'nın Nisan ayı fiyatlarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha az ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.